Evet, ilk oyunumuz başlasın. Enes Ali Game'e hoş geldiniz. Beyler hoş bulduk diyek mi oğlum? Lan yeşil ışık. Koşun beyler. Koşun koşun koşun. Lan oy. Hadi kırmızı ışık. Abi lan ben enayi gibi hareket mi ettim? Oyuncu 3. Elenmeye gidiyoruz. Adın ne? Soyadın ne? Arkadaşlar bu arada reklam değildir. Enes'in kanalında ben çekiyorum. Çekmekten miyim? Hadi lan. Bir de siteye gidiyor. Oo. Oo. Lan gördünüz mü? Kaç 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 kaç. Püf. En iyisi biz dikkat edelim. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Dikkat edin. Sonunuz olabilir. Yeşil ışık. Allah'ım sen beni koru. Kırmızı ışık. <gasps> Dur, hareket etme. Hareket etmemeliyim. Şöyle bir geçeyim. Yeşil ışık da hala. Kırmızı ışık. Hayır lan, hareket ettim ama adamın arkasındayım. Ne oluyor lan? Oo Allah, hareket ediyorum. Bir dakika, adamın arkasındayım diye mi? Lan beni görmüyorsun asansör. Dur, sessiz olayım. Yeşil ışık. Ben 456'yım lan. Oğlum bu kendini neden 456 sanıyor? 456 benim lan. Bu yüzden ben 456'yım. Ben ana karakterim. Beni hiç kimse bu yüzden öldüremeyecek. Ne yaparsam yapayım ölmem ben. Oğlum sen 5'sin oyuncu. Sen oyuncu 31'sin. Ne? Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Ben 456 değil miydim en son? Seni kandırmışlar. Lan süre bitiyor. Koşsanıza. Hiç kimse kazanamayacak mı? Allah'ım sen bana yardım et Rabbim ya Resulallah. Hadi bakalım. Ben kafanıza geliyorum, haberiniz olsun. Hi hi. Dur lan. Popocu seni. Lan hayır hayır. Yeri boylayacağım. Oy hala yaşıyorum. Oyunu ilk kazanan sensin. Benim kanadım vardı. Kırmızı ışık. Esale Resulallah. Aa.
Yeşil ışık. Koş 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 koş. Oğlum bunlar ne yapıyor la? O kadın düştü la.
Kazanıyorum hadi. Son bir adım ve
Allahu Ekber. <laughs> Oh, kurtuldum ya. <laughs>
Ne gülüyorsun la?
Camış. Gel lan buraya.
Tövbe tövbe.
Ya Resulallah. Allahu Ekber, uçan tekme. Kırmızı ışık.
Abi.
Oğlum ben ruhum. Ben nasıl öleyim ya?
Abi.